Ve AK Parti partilerin Yüksek Seçim Kurulu'na teslim ettiği listelerdeki en çarpıcı değişim AK Parti'de yaşandı. Partinin önde gelen isimleri üçüncü dönem kuralına takılıp liste dışı kalırken genç adayların çokluğu da gözlerden kaçmadı. AK Parti'nin İzmir'deki adaylarından biri, arkamda görüyorsunuz, henüz üniversiteye yeni başlayan on sekiz yaşındaki Nisa Alptekin oldu.
AK Parti yüzde altmış beşi yenilenen aday listesini Yüksek Seçim Kurulu'na sundu. Listedeki en genç adaysa on sekiz yaşındaki Nisa Alptekin oldu.
Çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Bütün çevremden çok güzel, olumlu tepkiler aldım. AK Parti'den İzmir birinci Bölgeden Türkiye'nin en genç milletvekili adayı olarak onuncu sıraya konuldum.
on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine sayılı günler kala partiler milletvekili aday listelerini açıkladı. AK Parti seksen bir il için altı yüz milletvekili adayının yer aldığı listesini Y S K'ya teslim etti. Listede mevcut milletvekillerinden sadece yüz dördü yeniden yer alabildi.
Türk demokrasisine hayırlı uğurlu olsun.
Gençlere olan güvenini her seferinde dile getiren ve onlar için ışığımız, umudumuz ve geleceğimiz tabirini kullanan Cumhurbaşkanı Erdoğan, önceki seçimlerde olduğu gibi bu seçimlerde de gençleri seçilebilecekleri sıralardan aday listesine koydu.
Sayın Cumhurbaşkanımıza gençlerin önünü açıp böyle bir fırsat verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Üç dönem kuralı bu seçim döneminde istisnasız uygulandı. Parti tüzüğünde yer alan bu karara takılan Meclis Başkanı Mustafa Şentop, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz, AK Parti Grup Başkan Vekilleri Bülent Turan, Mustafa Elitaş'la Yılmaz Tunç, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı, Ali İhsan Yavuz, Hamza Dağ, Nurettin Canikli, Vedat Demiröz ve AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin'le birlikte tam altmış beş isim liste dışında kaldı.
İttifak olur mu? Bu konu
AK Parti listesindeki en genç aday İzmir birinci Bölge onuncu sıradan aday gösterilen on sekiz yaşındaki Nisa Alptekin oldu. Babasının AK Parti kurucularından olduğunu belirten Alptekin, iki bin dört doğumlu ve üniversite birinci sınıf öğrencisi.
Ben Nisa Alptekin. on sekiz yaşındayım ve şu anda Türkiye'nin en genç milletvekili adayıyım.
AK Parti'yi gençleştiren bir diğer milletvekili adayı da on dokuz yaşındaki milli yüzücü ve Koç Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencisi Umut Arman Sonay oldu. Sonay, İstanbul birinci Bölgeden on sekizinci sırada aday oldu. yüzde altmış beşi yenilenen aday listesiyle AK Parti gençleştirme vizyonunu gerçekleştirmek için ilk adımı atmış oldu.